Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Selim Alaybeyoğlu ben. Arden Alaybeyoğlu'nun oğlu, e, babasıyım. E, tekstil mühendisiyim. Okulumuza yeni başladı öğrencimiz. Birinci sınıfta Arden. E, ben de tekstil mühendisiyim. E, tekstil işiyle uğraşıyoruz.
Evet, iki hafta oldu dediniz başlayalı.
Evet.
Bu süreçte çok kısa bir süre ama neler yaşadınız? Burada ne tür faaliyetler var?
E, oğlumuz disiplini birazcık daha sporun e, disipline dayalı olduğunu e, hem de daha böyle takım oyununa daha iyi odaklandığını görmüş oldu. Bu sayede birazcık daha hem ev hayatında hem okul hayatında birazcık daha faydası olduğunu gördük.
Peki spor yapan çocukla yapmayan arasındaki fark nedir sizce?
E, bence tabii e, dediğim gibi disiplin e, en önemli şey. Bir de takım oyunu e, normalde tabii ev hayatına alışkın oldukları için pandemiden sonra da çok fazla böyle etkinliklere katılmadığı için e, bu sürede daha fazla faydasını gördüğümüzü söyleyebiliriz.
Peki diğer velilere Göztepe Futbol Okulu'nu tavsiye eder misiniz?
Göztepe Futbol Okulu hocamız İbrahim hocamız bayağı etkili. Hem çocuklar arasından hem disiplin öğretiyor hem eğlenmeyi öğretiyor. Bu sayede futbolu daha çok sevdiklerini gördük.
Peki, teşekkür ederim. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Önerebilirim. Yok, bütün arkadaşlara ve beni izleyen bütün insanlara söyleyebileceğim Göztepe Futbol Okulu'na göndermelerini rica ederim.